Özçağdaş Makina Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ve Ömerpak Makina Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Kılıç. Şebinkarahisar Karaağaç Köyü'nde 1978 yılında dünyaya geldi. İlköğretim okulunu Karaağaç Köyü'nde tamamlayan Ömer Kılıç, küçük yaşta İstanbul'a gelerek Perşembe Pazarı'nda Kevser Civata'yı kurdu. Askerlik hizmetinden sonra Özçağdaş Makine'yi kurarak Şiring ambalaj makineleri imalatına başladı. Sürekli büyüyen Özçağdaş Makina, yurt içi ve yurt dışındaki birçok fuarlara katılım sağlayarak ülke ekonomisine katkı sağlamanın yanı sıra İkitelli'de kurmuş olduğu iki fabrikasında yerli üretim yaparak istihdam sağlamaya devam etmektedir. Şebinkarahisarlı sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerine katılan Ömer Kılıç, Şebinsiyad'ın kurulmasıyla Bora Kılıç başkanlığında iki dönem, Altan Güneş başkanlığında bir dönem yönetim kurulunda aktif olarak görevlerde bulundu. 26 Şubat 2022 Cumartesi günü yapılacak genel kurulda başkan adayı olan Ömer Kılıç'ın başkan adayı olması Şebinkarahisar'da İstanbul ve diğer illerde bulunan iş adamları arasında heyecanla karşılanırken Şebinsiyad'ın Ömer Kılıç başkanlığında önemli hizmetler yapacağı ifade ediliyor. Başkan adayı Ömer Kılıç, "Biz birlikte güçlüyüz, sevdamız Şebinkarahisar" sloganı ile adaylık çalışmalarına devam ediyor.